İçinde keyifliydi. Altın Portakal'dayız, neler söyleyeceksiniz?
Altın Portakal'da olmak her zaman çok keyifli. Çok heyecanlıyım. Daha fazla kalabilmek isterdim. Maalesef bir günlüğüne geldim. Ya keşke bir hafta kalıp filmleri izleyebilseydim. Ama bir günlüğüne de olsa burada olmak çok keyifli benim için.
Nasıl hazırlandınız peki? Çok şık gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederim. Nasıl hazırlandım? Yani son çok 3 saat, 4 saat önce falan geldim herhalde. Bir de kayek. Muhteşem tasarımları, muhteşem sade ve alımlı diyeyim aynı anda. Tasarımlarını çok beğenirim. Yani nasıl <laughs> hazırlandım?
Çok şık gözüküyorsunuz ya, merak ettik sadece.
Teşekkür ederim.
Uzun sürdü mü? Ne bileyim.
Yok yani zaten saat 5'te geldim.
Ki cevapladınız da zaten bu arada.
Yani o yüzden böyle çok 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 kötü.
Çabuk hazırlanır mısınız genelde?
Genelde makyajımı kendim yaparım. Saçımı genelde kendim yaparım ama bugün yardım aldım. Çok becerikli bir arkadaştan.
Ne yapıyorsunuz peki?